Merhabalar dostlar, Age of History iki Belçika Avrupa Birliği formlama serimize hepiniz hoş geldiniz. Daha doğrusu Belçika ile başlayıp ardından Benelüks olduğumuz serimize hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir önceki bölüm Belçika'nın Avrupa üzerinde değişiklikler yapması isteği üzerine Avrupa Birliği'ni tek bir çatı altında toplama isteğine karşı duramamış ve Hollanda ve Lüksemburg'u alarak işimize başlamıştık. Bu bölüm İrlanda ve Danimarka seferlerini yapmayı planlıyorum. Bu toprakları da aldıktan sonra rahatlıkla Fransa, Almanya veya Birleşik Krallığa girebileceğiz. Sizlerin de bildiği üzere e, bir önceki bölümden kalan bazı işlemlerimiz vardı. Yatırımlar olsun, teknolojik yatırımlar, araştırmasal, e, mallar, ekonomik yatırımlar olsun. Bunlar eksikti. Aynı zamanda da diplomasi önemli hamlelerimizi de unutmamamız lazımdı. Diplomatik hamlelerimizi de. Görmüş olduğunuz gibi bu iki devlet kendilerini çok güçlendirmişler ekonomide. Ancak maalesef ki nüfusta o kadar da güçlü olduklarını belirtemeyeceğim. Yani ben şu halimle birazcık nüfus bassam, hani yaklaşık bir, bir buçuk, bir buçuk milyon bir nüfus ayarlasam kendime ve bütün topraklarımdan ikişer kez veya üçer kez ordu bassam rahatlıkla ikisiyle de aynı anda savaşıp alırım. Çok rahat alırım. E, bakmayın sınırlarında çok ordu tuttuklarınız. Yani onları illaki çekmek zorunda kalacaklar. Mesela ben ikisiyle de saldırmazlık paktı imzalayayım. Birbirlerinin sınırlarına gönderirler orduyu net. Bak gördünüz mü? Birbirlerinin sınırındaki ordulara hiçbir şey yapmadılar. Gördünüz mü? Sadece e, birbirlerinin sınırına gönderiyorlar. Şimdi biz de bu bölüm abi yatırım ekonomileri yapacağız birazcık. E, pardon yatırım yapacağız. Ekonomik yatırım yapacağız. Çünkü e, Benelüks gibi ulu bir e, devletin kesinlikle ekonomide diğer devletlerin altında kalmaması gerektiğini düşünüyorum ben açıkçası. E, şu duyurumu da yapayım. E, açıklama kısmından Discord sunucumuza gelmeyi mutlaka unutmayın dostlar ve akşam mükemmel bir canlı yayın serisine başlıyoruz. E, Discord'da da duyurusunu attım. Gelip oradan e, görebilirsiniz. Ben buradan spoiler vermeyip Discord'a gelip oradan bakabilirsiniz. Çok güzel ve mükemmel bir canlı yayın serimize başlayacağız. E, yani hepinizi bekliyorum akşamki canlı yayına tabii ki de. E, yaklaşık üç yüz bin ve üç yüz binlik bir ekonomiye ulaştık ama tabii ki de bu ekonomi bize hiç yeterli olmayan sayıda bir ekonomi. Çok çok az. Birleşik Krallık'la bir türlü ilişkilerimiz gelişmiyor. Sanırım birazcık mallar yatırımı yapmanın vakti gelmiş ya. Bir bakayım şöyle. Kesinlikle. Sadece birkaç donanma atarak Birleşik Krallığı halledebiliriz. Ama nüfusumuz biraz az artıyormuş. O hiç hoşuma gitmiyor. Şöyle yapalım bence. Bakın. Şu en aş alt katmandan başlayarak bütün topraklarımıza beşer seviye çiftlik inşa edelim.
Ardından da abi şey yapalım. Mallar yatırımı yapalım. Ben inanıyorum ki hayvan gibi şey gelir, ekonomi gelir. Pardon, nüfus gelir. Hemen çiftliklerimizi inşa etmeye devam edelim. Sizi iki seviyeye yükselteceğiz. Sana yapmış mıyız? Yapmamışız. Tamam. Öncelikle bir, bir seviye yaptıklarımızı iki seviye, iki seviye yaptıklarımızı üç seviye şeklinde ilerleyelim ki e, istikrarlı diyelim biz ona. İstikrarlı bir şekilde ilerleyelim. Üçleri dört yapalım hemen. Ya bu sayfaya atma beni. Neye basıyorum giriyorum ben de bilmiyorum ki. Yine bir daha başlattık. Sizleri dörde başlatalım. Ya girme artık şuraya, girme. Gene de başlattık. Güzel. Hepinizinki bir bitsin. Aynen öyle abi. Şuradan da çiftlik yapmaya devam. Çiftlik yaptığımız yerlerin bir üst sınırından şu anda çiftlik kuruyorum. Aynen öyle. Burası yeterlidir. Hemen iki seviyeleri de başlatalım bunların. E, bu çiftlikler sayesinde nüfusumuz hızlı artacak. Bunun üretim gelire bir faydası oluyor mu? Gelire herhangi bir faydası olmuyor ama yüzde onluk bir nüfus artışı sağlıyor. yüzde on demek bizim için ganimet abi. Bak yüzde on beş artıyor. Biz yani büyüme oranımızı çok çok arttıracağız. Bayağı bir yükselteceğiz. Hemen sizleri dördüncü seviyeye yükseltme çabaları başlasın bakalım. Siz ikinizi mi başlatamadık? Şimdi başlattık. Ve beş. Bir de şurada mı başladı? Evet, gene son iki toprağımızda başlatamıyoruz. Ve buralarda da başlattık. Buralar bir bitsin abi. Bitti, güzel. Şu katman var sırada. Şu üç toprağımız var. Hemen bu üç toprak hızlı hızlı olur diye düşünüyorum zaten. Şöyle çiftliklerimizi inşa edelim. Şu aralar kanal algoritması okul yüzünden bir ara videolar aksamış. İşte o yüzden algoritmamız birazcık düştü. Algoritmanın yükselmesi için bir kanala abone olursanız ve videoya bir de beğenirseniz dostlar çok çok güzel olur. Şöyle bir algoritmamız yükselirse mükemmel olacak. Bütün topraklara tek seferde hepsini yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Güzel güzel. Ve son olarak hepsini de beş seviye yapalım. Siz de bir olun bakalım. Tamamdır. Gene bir üst sınırdan geçiyoruz. Hadi bakalım. Burası iki seviyeye yükselecek. Burası bir seviye olacak. Burası bir seviye olacak. Sizi de ben bir bir seviye yapayım diğeri iki olana kadar. Tamamdır. Şimdi sizi üçe çıkartalım. Bak abi nüfusumuz biner biner artıyordu. Şimdi bakın ne kadar artacak. Şimdi o kadar fazla artacak ki siz bile şaşıracaksınız.
Ve beş seviye. Hadi bakalım. Halkımız büyük ihtimalle bu arada nüfus artışında altın çağına girecek. Net. Hemen bu iki toprağımıza da çiftlik. Buralara da çiftlik. Dur bir dakika, yanlış olmuş. Heh, tamam. Şimdi seni üç seviye yapıyoruz. Seni de üç seviye yapıyoruz. Aynen öyle. Pardon, dört seviye yapıyoruz. Tamam, bu dört oldu. Bunu da beşli yap ikisini. üç eyaletimiz kaldı. Zaten bütün eyaletlere tek seferde e, seni başlatmayalım o zaman iki seviyeni bir. Aynen öyle. Şimdi başlatabiliriz seni. Videonun bir kısmını bununla harcadık ama nüfus e, yatırımı yaptığımız zaman bu çok işimize yarayacak bu zaman kaybı. Çok da zaman kaybı sayılmaz aslında. Bir beş dakika geçmiş sadece. altı dakika. O da çok bir sıkıntı değil yani. Alt tarafı birazcık yatırım yaptık. Çiftlik yatırımı. Çok bir şey değişmedi yani. Şimdi bir yatırım yapacağız abi. Öyle bir artacak ki nüfusumuz. Umarım ki öyle olacak. Başlayalım. Paramız bitene kadar yap- yapalım bakalım ne kadar artacak. Sizinle bir ilişki geliştirme. Bu arada Nazi Almanya'sı şu anda İsveç devleti ile bir savaş içerisinde. Bakalım herhangi bir, bir ikisi de birbirine herhangi bir çıkartma girişiminde bulunacak mı? Gerçekten çok merak ediyorum. Şu anda ikisi de birbirine çıkartma atmıyor diyecektim. İsveç aynı zamanda Finlandiya ile de savaşta. Finlandiya yalnızca bir adet adasında sıkışıp kalmış. Ee, ve Finlandiya comeback attı. Finlandiya aynı zamanda ooo ikisi birlikte Fin İsveç'i yediler. İsveç'in sadece bir tane adası kaldı. İsveç'i çok hızlı yediler. Barıştılar. Oo, bir çok fena girdiler Nazi Almanya'sıyla. Ve aa bunlar arası yine mi savaşa girmiş? Barıştılar. O ne çabuk barıştınız. Rusya yenilgiyi çabuk kabul etti diyecektim. Azer İran Türkiye arası savaş gene mi çıkmış lan? O ne lan, İran nasıl kazanıyor? Türkiye'nin ekonomi... Bunlar kaç yıldır savaşta? Ya siz yemin ederim manyaksınız lan. Bir barışın artık oğlum. Şuna bak, ikisinin de nüfusu kalmamış hiç. Irak kiminle savaşta? Irak Pakistan'la savaşta. Bunlar niye bu kadar çökmüş? Güney Kore ile de... Oy, oğlum ne oluyor lan burada? Azerbaycan ne yapmış? Oğlum Azerbaycan'a bak. Türkiye'den güçlü lan. Ya bizimle niye eksi on bir ilişkiniz var ki sizin? Birleşik Krallık birileriyle savaşta mı? İtalya ile savaşta. Bak nüfusumuz artar demiştim. Abi.
Giriyoruz. Beyler, Birinci İngiliz Savaşı'na Benelüks Devleti olarak hazırlıkları başlatıyoruz. Ülkede seferberlik ilan ediyoruz. Artık deniz aşırı bir toprak istiyoruz abi. O deniz aşırı Birleşik Krallık toprakları bizim olmalıdır. Başka da hiçbir şey söylemeyeceğim. Sadece o toprakların bizim olmasını istiyorum. Onun haricinde de hiçbir şey söylemeyeceğim ben. O topraklar bizim olmalıdır. Ve olacak da. Hemen abi buradaki orduları Amsterdam'a çek. Buradaki orduları Benelux'e çek. Bakalım ne kadarlık bir ordu toplayacağız. Siz ikiniz yanlışlıkla denize çıkmıştınız. Dur abi, gir, girin içeri bir. Oy, bayağı ordu toplamışız ha. iki yüz bin. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ya beş olsun hatta. kırkar bin ordu atalım her tarafa. Londra'ya bir çıkartma atmayalım. Hatta Londra'ya bir on orduyla bir deneriz. Ne kadarlık bir güçleri var orada. Ona göre bir saldırı girişiminde falan bulunuruz. Umarım bu arada savaşı kazanırız. Selamünaleyküm. Sana savaş ilan etmemin herhangi bir sakıncası yok ise sana savaş ilan ediyorum. Gerçi çok geç kaldı bunu söylemek için ama. Böyle Londra'nın çevresine de. Buradaki ordudan sadece on orduyu Londra'yı denemek amaçlı göndereceğiz. Bakalım Londra'da ne kadarlık bir güçleri var. Ha, on ordu gitmiyor mu? O on ordu niye gitmedi lan? İlk baş o ordu gitmedi siz de gördüyseniz. Bu arada Londra düşerse eğer şimdi büyük ihtimalle savaşı kazandık. Büyük ihtimalle değil, net kazandık. Diyecektim otuz üç binlik otuz binlik bir saldırı geldi. Ulan on orduyla aldım adamın başkentini lan. Ya bu ne ama bu ne, ne, ne? Bu ne oğlum böyle? Aa, o ne öyle bir on üç bin ordusu var. Geliyorum o denize geliyorum lan. yirmi binini buraya çıkar. Geri kalanını buraya getir. Yerim ben seni ulan. Yerim seni. E, başkentini aldın. Yani. Hemen şu toprağı bir daha çıkarım ki ben. Getir getir ordu getir. Hiç sıkıntı olmaz benim için, getir. Şunu saldırtabiliyormuşuz. Saldırtalım o zaman. Zaten bütün gücü başkentindeki gücü. Başkentinden başka bir yerde gücü yok herifin. Yani ben şu kırk beş binlik ordunun hepsiyle girsem alırım başkentini. Yukarıdaki ordulara da desteğe gönderirim hatta o kırk beş bin orduyu. Hop. Şöyle yapalım da bari. Şuradan ordu kaydırma yapalım biraz. Denize çıkmayın oğlum, manyak mısınız? O ordusunu nereye götürüyor lan? Acil ordu geriye getir abi. Gözünü seveyim, çok aptalca bir saldırı gelecek bize.
Daha doğrusu işgal ettiğimiz topraklara çok aptalca bir saldırı gelecek. Ama şöyle yaptım, şöyle yaptım. Umarım o orduyu işgal ettiğimiz topraklara göndermiyorsundur. Umarım. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Yok, bize getiriyor, okey. Ama Londra'ya da götürüyor olabilir. En iyisi biz Londra'da her ihtimale karşı ordu tutalım. Ha, benim ordu sıkıntıya giriyor lan yavaş yavaş. Ne yapacağız o işi? Umarım çok bir şey olmaz. Ya oğlum ya sen nasıl o kadar hızlı hızlı ordu toplayabildin ya? Ya barış anlaşmasını kabul eder mi acaba? Arkadan ordu getiremem çünkü ben buraya çok uzun sürer. Burayı ver sal beni ya. Salar mı adam hiç? Salmaz abi, niye salsın ki zaten? Lord oldu ki. Bitti. Ya hay Allah kahretsin ya. Adam getirmedi getirmedi. Birdenbire ordu getirdi. Ya en verimsiz topraklarından çat çat ordu getirdi herif ya. Ya ben ne yapacağım şimdi? Ne yaparsam yapayım kurtaramam ben oraları. Şurada bir savunma hattı kuralım diyeceğim de. Nerenin yani kimin toprağında kimin savunma, kime karşı savunma hattı kuruyoruz yani. Değil mi? Bizim orduların hızlıca buralara yetişmesi lazım. bir, iki, üç, dört. Elimizde ım, yedi bin yedi bin gönderin hemen buraya. Gel abi yedi bin yedi bin. Buradaki saldırıları acayip güzel bir şekilde savuşturmamız lazım. Elimden geldiğince güzel ve biçimli bir şekilde oynamaya çalışacağım. Tamam. Orayı verdik de geri alırız herhalde inşallah. Ya alamadık. Hayır. Bir bin ordu. Oraya da ya bütün orduyu gönderdi. İtalya'yı itmesi lazım arkadaşın. Umarım yani. Arkadan saldırı geliyor da abi işte. Kanka İtalya'yı iter misin? Rica ediyorum İtalya'yı it, o zamana kadar bekleyeceğim ben. İtalya'ya da savaş ilan etmeyeyim senin yüzünden. Bak it o İtalya'yı. Kanka lan bana saldıracağına ya İtalya'ya girsene aptal evlat. Maksimum kaç ordusu vardır oğlum sanki. Al itiyor şimdi de. Ya beş bin yedi bin ordu. Bekleteceğim lan. İtene kadar bekleyeceğim. Ya böyle işi tükürürüm ama ben. Ya İtalya yapma ya. İtalya sana savaş ilan etmeyin bir tane Birleşik Krallık yüzünden. Sal İtalya toprakları. İtalya toprakları salıyorsun ha, haberin olsun. Toprakları salacağım. Salmazsan döverim. Ya gene bak tövbe tövbe.
Al işte Birleşik Londra'yı. Tamam git sen İtalya'yla savaş, tamam mı? Aptal. Aptal savaş İtalya'yla. Yenil bile bir güzel. Aynen öyle kanka. Dur dur dur. Ben sana ikinci savaşımı ilan ederim ama ben. Ben seni bütün topraklarını işgal altına almadan seni salmam oğlum. Seni salmam. Video on altı dakika olmuş. Ne olacak sanki? Birkaç dakika daha uzatır. Ben en azından Birleşik Krallık'tan daha fazla toprak koparırım oğlum bu. Ben bunu galibiyetten saymam. Ben bunu net galibiyetten saymam. Çıkartırım her toprağa yirmi beşer bin ordumu. Yok ederim ben bu adamı. Biçerim oğlum ben bu adamı. Ezerim. Getir abi bütün orduları bir Brüksel'e bakalım. Topladım yine ben güçlü bir ordu. Al seksen beş bin, seksen binden say ulan hiç bilemedin. Kaç? on altı bin yapıyor. At her yere on altı bin. At her yere on altı bin. Şu barış anlaşması bir bitsin hele, ben seni nasıl yok ediyorum iyi gör. yedi bin daha gönderebiliyorum hatta. yedi bin daha geliyor. Hadi bakalım. yedi bin oğlum. Hadi bakalım. yedi bin. Yanlışlıkla beşe böldüm bu arada üç bin yerine. yedi bin, yedi bin. Bir üç bin, üç bin daha geliyor. Kanka. üç bin. üç bin. üç bin. Tövbe tövbe. Ulan sürekli bir hesap hatası yapıyorum. Ben sonunda alan bütün orduyu da gönder bakalım. Ne kadar ordu gelmiş abi? otuz bir K. Güzel. Barış anlaşmamızın bitmesine on sekiz tur var. Bekle. Bekle otuz üç K. İ- İtalya ile barışmış mı bu? Barışmamış. Tamam. Beklet abi. Beklet. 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 İtalya gelmeden hemen biz halledelim bu arkadaşı. Şuraya beş binlik bir donanma ya da on bin gönder hadi. on bin gönder. Şuraya beş bin, e, dört bin ateşle. Tamam. Yeterli bu kadar. Barış anlaşmamızın süresi bitmesine bir tur ve bitti. Selamun aleyküm. Ben ikinciye geldim abi. Ben ikinciye geldim. Hadi bakalım. Ne yapacaksın şimdi? Hadi bu ordulara da karşı koy da göreyim hadi. O güçsüzlükten sonra bu ordularıma da karşı koy da göreyim hadi. Hadi ben de göreyim lan onu. Hadi. Hadi bu ordulara da karşı koy da ben de göreyim hadi. Hadi. Koysana. Allah aşkına bir koyar mısın bu ordulara da karşı ya? O İrlanda topraklarından itiyorsun onları. Yoksa ezerim oğlum seni bak. O İtalya topraklarından it onu. Şu arkadaki orduları ben öne bir desteğe göndereyim de abi, ne olur ne olmaz. Bu adamın ne yapacağı belli olmuyor çünkü hiç. Bir bakıyorum daşa, döşemiş oraya orduyu, hayvan gibi saldırıyor falan. Uğraşmayalım. Ee, altı bin at. Aynen öyle. altı bin. Tekrar altı bin.
Hı. Tamam. Sen bir saldırma bir. Bir saldırma da ben bir ordularımı göndereyim, bir saldırma. Yok ettim şimdi seni. Yedim ulan seni. Aha oraları da kurtarmış ya sen de. Ne biçim bir adamsın ya. Oraları kurtardın. Şimdi ben alacağım. Oradan da İrlanda'ya girerim. Bütün İrlanda, bütün İngiltere bende. Hadi bakayım. Şimdi ne yapacaksınız bakalım. Belçika'yı kızdıranı yok ediyoruz abi. Gördünüz. Belçika'yı kızdırdı Birleşik Krallık. Ne yap ne yapıyorum? Ya oğlum sen gene mi ittin beni? Ya bak bu herif yemin ederim manyak evladı. Getirdiği orduya bak lan. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Al işte götürdüğüm ordunun da bir değeri kalmıyor. E burada bin ordu var ki bu orduyu yer. Adam yemiyor, içmiyor, ordu toparlıyor yemin ediyorum ya. Daha da fazla ordusu yoktur herhalde artık. Artık bitmiş oldu. O bitmiş olması lazım artık oğlum. Bu ne böyle? Çok şükür Allah'ıma bin şükür. Oha. Tam git hadi o yoldan git. Abi liman inşa edeydik keşke. Londra'dan gönderdik ta. Bitti Birleşik Krallık. Of. Bu ne oğlum? Nasıl sınır? Şu adasını da aldık mıydı? Tamamdır kardeşim. Bitmiştir. Savaş bitmiştir abi. Savaşın tek galibi biziz oğlum. Ya ben bu Birleşik Krallık topraklarını salar mıyım lan hiç? İngiltere topraklarını salar mıyım hiç Birleşik Krallığa? Salmam. Hiç salmar mıyım lan ben? Ya öyle zortlatırlar adamı. Adam olacaksın oğlum. Sen kimsin ki bana istediğim toprakları vermiyorsun lan? He? Sen kimsin ki benim o yüce ordularıma karşı koyup hiç beklenmeyeni yapıyorsun? Beklenmeyeni ben yaparım burada. Hadi bakayım. Evet dostlar, güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Umarım da sizlerin de hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki bölümümüzde çok çok görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.